Sokaklarda dolaşırım, sözleri sallarım. Türkçe rapin asfaltın sultanesi benim yavrum. Harmanladım İngilizceyle kültürümü yükledim. Sözlerimle beyinleri zorlarım, zihinleri okşarım. Hayatın gerçekleri, sokakların çocuğu. Adımı anmazsanız ne kadar eksik olur insanlık. Flow'um sert, sözlerim nefret. Türkçe rapte kral benim, tüm şehirlerde fethi. Asfaltın sultanesiyim, mikrofonda sıra bana gelir. Türkçe rapin şampiyonu, sözleriyle döverim her biri. Durma, dinle, sözlerimle yol alırım. Gökyüzüne bak, benim yıldızım hiç sönmeyen bir ışıktır. Asfaltın sultanesiyim, mikrofonda sıra bana gelir. Türkçe rapin şampiyonu, sözleriyle döverim her biri. Durma, dinle, sözlerimle yol alırım. Gökyüzüne bak, benim yıldızım hiç sönmeyen bir ışıktır.